Hepinize günaydın arkadaşlar. Bugün açılışı bile banyoda yaptım. Çünkü daha yeni uyandım. Aslında yeni uyandım diyemeyiz de yeni yüzümü yıkamaya <laughs> geldim. Sabah uyandım, dersimi çalıştım. Ve dün akşam duşa girmiştim. Çıkınca zaten saçlarımı yapmıştım. Birazdan onları da göstereceğim. Şu an gerçi bayağı dağınık ama bugün ne yapıyoruz? Bugün benimle benim tırnak randevuma geliyorsunuz. Beraber tırnak yaptıracağız. Uzun bir süredir tırnak yaptırmamıştım. O yüzden çok mutluyum. Bir tırnak yaptıralım artık, kız neşemiz yerine gelsin dedik. Hemen hazırlanmaya başlayacağız. Çünkü eğer bir an önce başlamazsak biz bugün tırnak randevusuna geç kalacağız. Hem de bayağı geç <laughs> kalacağız. Hem de geç kalırsak başka randevu yok. Çünkü fuller. Gidince de zaten göstereceğim. Size bugün her şeyi çekeceğim. O yüzden videoya geçmeden önce videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi geçelim. Şimdi hemen kombin seçeceğiz, giyineceğiz ve hazırlanmaya başlayacağız. Hemen. Bunları giymiştim ama nedense bugün hiç kendimi böyle crop da değil de body şeyinde hissetmedim ve saçımın şurası, bunları hemen düzeltmemiz lazım. Ondan önce hemen bir üzerime bol bir tişört giydim. Şimdi çok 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 daha rahatım. Hemen saçımı düzelteceğim. Hızlıca bir makyajımı da yaptım. Zaten yaz olduğu için çok fazla makyaj yapamıyorum. O yüzden cildim de zaten bu ara beni yarı yolda bıraktı. Zaten videonun başında da söylemiştim sanırım. Hemen bir rimel sürdüm. Birazcık göz altlarımı kapadım. Tabii ki de ben bir allık kızıyım. O yüzden allık sürdüm. Ve biraz dudak. Dudakta hiçbir şey yok. Sadece şundan Winley Link. Buralarını da mahvetmişim. Bundan sürdüm ve hazırım. Hemen size aynada son lookumu göstereceğim. <laughs> Relax bir kombin oldu arkadaşlar. Ama gerçekten bugün kendimi böyle daha iyi hissedecektim. O yüzden böyle yapmak istedim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Hemen bir takılanalım o zaman. Daha sonra takılansak mı bugün ya? Yine de birkaç bir takı takalım. Ve daha sonra çantamı hazırlayacağım. Çıkacağım. Öyle bugün sadece bu minik küpeleri takacağım. Bunları da Bershka'dan almıştım. Bershka'da bir setin içinden çıkmıştı. Hemen bunları takacağım. Pandora'mla matchleşsin. Gold bir şey karıştırmayacağım. Arkadaşlar şimdi annemler babamlar aldı beni. Ben arabadayım. Burada da kardeşim var hatta. Yavaşça artık yola çıkmış bulunmaktayız. Gidiyoruz. Bakalım merak ediyor musunuz ne yaptıracağımı? Çünkü ben bile merak ediyorum. Her seferinde kafamda 3-4 fikirle gidip çok farklı bir şeyle çıkabiliyorum. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izleyin.
Evet arkadaşlar, şimdi ben Estelidya'ya geldim. Yasemin ablamın salonuna. Yasemin abla, bugün ne yapıyoruz?
Bugün sana seçtiğim çok farklı gold desenli bir tırnak yapıyoruz.
Evet, bugün hani nail yapacağız arkadaşlar. Jel tırnak yapacağız. O yüzden çok mutluyum. Bayağıdır zaten yaptırmıyordum ve biraz son tırnağım olacak. Çünkü biliyorsunuz ki artık YKS seneme giriyorum. O yüzden pek zamanım olmayacak. Evet, yapma.
O yüzden çok özel bir model seçmiş gerçekten.
Evet, o yüzden gerçekten iddialı bir şey seçtim.
<laughs> Çok özel, çok uzun.
<laughs> Evet, bakalım. Umarım siz de beğenirsiniz. Size sürpriz olacak tabii. Sona doğru göstereceğim. Ve birazdan işleme başlayacağız.
Var mı?
Arkadaşlar şimdi benim işleme birazcık mola verdik. Araya bir işlem girdi. O sırada ben de tabii ki de bu boşluğu tabii ki de yemekle dolduracaktım. Bu arada şu an jellerimin hali böyle. Ben de yemek söyledim. Şimdi gömeceğim. Böyle size de haber vereyim dedim. Çok heyecanlıyım. Kesin çok oynayacağım.
Ben bazen ısırıyorum ama bir şey olmadı.
Sinir mi oluyorsun?
Yo öyle. İlk ağzım gidiyor. <laughs> Ağzım gidiyor.
Arkadaşlar hazırsanız tırnaklarım burada ve bizim sürpriz bir ziyaretçimiz, müşterimiz var.
10. Hadi bay bay.
Yasemin abla, bu kim?
Bu Şivas.
Ama çok süslü.
Müşterimizin tatlı köpüşü. Artık o da çok ünlü oldu. <laughs>
Çok tatlı. Böyle bu arada güzelliği gerçek mi? Şuna bakar mısınız? Şimdi size ışığın altında daha detaylı göstereceğim. Arkadaşlar şimdi jelimizi yaptık. Gördüğünüz gibi bunun daha nailart olacak ama şu an bile şu renge ve şekle bakar mısınız? BAYILDIM. Arkadaşlar şimdi eve anca geldim. Tekrardan tırnaklarımı size göstermek istiyorum. Ben gerçekten hayran oldum. Aşırı beğendim. Böyle bir model seçtim. Aslında yine tabii ki de ben bu modeli seçmemiştim. Aklımda bir sürü karman çorman fikirle gittim ve en son bunu birleştirdiğimizde karşımıza bu çıktı. Ben çok memnun kaldım. Bu arada birazcık günün sohbetini yapmak istiyorum. Çünkü Bugün çok fazla orada çekemedim. Neden çekemedim? Aşırı yoğundu arkadaşlar. Bu yüzden kimseyi de rahatsız etmek istemedim. Ama çekebildiğim kadar çektim yine de sizlere. Umarım tırnaklarımı beğenmişsinizdir. Bu arada aslında birazcık da son tırnağım. Bunu bu videoda kaçıncı söyleyişim bilmiyorum ama hüzünlüyüm. O yüzden bunu vurgulayıp duruyorum. Çünkü malum YKS senesi artık çok fazla bu tarz şeylere vaktim kalmayacak. Bu yüzden de hevesimi almak için güzel havalı bir şey yaptırmak istedim. Okul zamanı falan yaptırdığımda kısacık düz jel yaptırıyordum çünkü ve hiçbir şekilde hani tırnak hevesimi alamıyordum. Varla yok arası oluyordu zaten. Sadece hani tırnaklarımla uğraşmayayım, temiz bir görüntü olsun diye oluyordu. Hatta baktım son 3-4 tırnağımın hepsi neredeyse aynı. Hepsi düz. Ya simli jel ya normal jel ama hepsi düz yani. Hiçbir nailartı bile yoktu. O yüzden yine de güzel bir şekilde 1,5 senenin tırnağını kapattığımızı düşünüyorum. Çok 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 memnun kaldım. Bu arada bu 3D işi de benim çok hoşuma gitti. Haberiniz olsun. Aklınızda bir fikir bulunsun. Onun dışında siz de yorumlara yazın kaçıncı sınıf oluyorsunuz. Artık LGS çalışanlar vardır, YKS çalışanlar vardır ki YKS 26 tayfa. İşte ben de sizdenim artık. Bakalım neler yapacağız. O zaman videom buraya kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmiş ve tırnaklarımı da beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Öpüldünüz. Bay bay.